Değerli arkadaşlarım, öncelikle size bu kasnak dediğimiz plastik olta kasnağından şamandıralı ve ayarlanabilir yükseklikli olta yapmasını göstereceğim. Bu şimdi yapmış olduğum bir tane hazır takım. Bunu kısaca anlatıyorum. Beden misinamız 0.40'lık sarılı. Buraya bir tane stoper, şamandıranın üstüne bir tane altına stoper. Daha sonra hareketli şamandıra olacak şekilde ayarlanabilir. Altına kurşun, gezer kurşunumuz. Buraya da bir tane klips bağladık. Balığın döndürmesine karşı. Buraya da bir tane kanca bıraktık, boşta kalsın diye. Bu şekilde sistemimiz attığın zaman suyun derinliğine göre ayarlanabilir oldu. Şimdi bunu kenara bırakacağım. Bunun bir tanesini birlikte yapacağız. Hazırlayacağız takımı. Öncelikle bir tane yine sarılı misinamız var. Bu da şu an 0.60'lık bir misina. İlk olarak buraya bir tane stoper bağlayacağız. İpin bedene. Bu stoperimiz şamandıranın yukarı gitmesine engel olacak. Bu şekilde geçirdik. Mütakip stoperden sonra hemen şamandıramızı bağlıyoruz. Daha önceden malzemeleri hazır etmeniz daha iyi. Şamandıramızı da bağladıktan sonra şimdi ayarlanabilir stoperimizi de yukarı doğru kaydırıyoruz bir miktar. Bunun altına şamandıramız takıldığında, diyelim ki takıldı bir kenara. Takıldığında kaybolmasın, kırılmasın, gitmesin diye bunu bir tutucu olarak altına bir tane daha stoper bağlıyoruz. Onu tutsun diye. İp buradan koparsa en azından şamandıra elimizde kalsın diye. Çünkü stoper ucuz bir malzeme. Şamandıra biraz daha maliyetli. Evet. Onun altına da kurşunumuzu bağlıyoruz. Delikli gezer kurşunumuzu. Bu 20 gram bir kurşun. Bu da yaklaşık bir 30-40 gramlık bir şamandıra. İdeal olur diye düşündüm. Ve klipsimizi bağlıyoruz. Pırdöndümüzü düzeltiyorum. Pırdöndümüzü de sabitledikten sonra yine yaptığım şekli gördünüz mü bilmiyorum. Tekrardan yapayım. Bunu da bağlama şeklinde göstermiş olayım size. En azından ilgilenen arkadaşlarım varsa Önce bir defa geçiriyoruz. Geçirdiğimiz delikten. Şu şekilde. Tekrar ikinciyi geçiriyoruz aynı halka içinden. Sonra bu giden açık ucu bir de halka yapıyoruz. Aynı istikamette çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4 ideal arkadaşlar. 4 tur çevirdikten sonra sıkıştırıyoruz. Bu şekilde yerine oturtuyoruz. Bunu ıslatırsanız daha uygun olur. Biraz daha oturur yerine. Bunu da buradan kopardık. Şimdi kancamızı bağlayacağız. Şimdi bedene göre biraz daha ince bir ip kullanacağız. Bu da 0.30'luk bir misina. Sağlam. Kancamızı ipin ucunu halka yapıyoruz. Kancamızın ucuyla birleştiriyoruz ve oraya parmağımızla sıkıca tutuyoruz. Ardından yaklaşık 7 ile 10 tur. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7-10 tur ideal arasında çeviriyoruz. Daha sonra halka uçtan geçiriyoruz. Uzun bıraktığımız ucu sıkıştırdığımız vakit bu balık tarafından çözülmesi imkansız bir düğüm oluyor. Şu şekilde bir bağlama gerçekleşti. İpin fazla ucunu kesiyoruz. Dilerseniz bunu çakmakla da yakabilirsiniz. Burayı açılmasın diye. Ama bu biraz daha tehlikeli. Profesyonel olanlar yapabilir. İpi yakmamak açısından söyledim. Kancamız da yaklaşık bir 30-40 santim uzaktan buradaki kurdöndüye bağlıyoruz. Yine bir geçirdik ipimizi. İkinci defaya geçiriyoruz. Burada tekrar bir aynı istikamette halka yapıyoruz. Gider istikametinde. 1, halkanın içinden 2, halkanın içinden yine 3, idealimiz 4. 4 tur geçiriyoruz. Sonra çektiğimizde bu buraya oturuyor. Dilerseniz burayı açıp tekrardan kilit olsun diye bu içinden geçiriyoruz boşta kalan kısmını. Böyle de biraz daha sağlam olur arkadaşlar. Dilerseniz bunu da yapabilirsiniz ama keyfe kalmış. Ben genelde kullanmıyorum. Ama şimdilik size göstermek için yaptım. Bu şekilde <clears throat> bir bağlama şekli oldu. Oltamız hazır. Kancamız ileride.
Fır döndüğümüz kurşunumuz gezer. Sabitleyebiliriz de dilerseniz bunu şu şekilde. Atarken veya çekerken şamandıramız buraya birleşiyor. Yani oltamız şu kadar derinlikte takılmayacak vaziyette, bir yarım metrede takılmayacak şekilde bir olta oluşuyor elimizde. Buradaki stoper de tamamen derinlik ayarlı. Yani bu şamandıra suya battığında, bu yüksekliğe geldiğinde burada sabitleme yapıyor. Bu şekilde avınızı yapabilirsiniz. Kanca için en ideal yem gümüş balığı arkadaşlar. Bu kanca çünkü çentikli, tırtıklı bir kanca. Hem içte hem dışta iki tane damağı var. Gümüş kancası olarak da kullanabilirsiniz bunu. Bu şekilde herkese rastgele diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler.